Arkadaşlar, burası Bitlis DÜAV Yaylası. Bitlis'in şehir suyu bu yayladan gitmektedir. Çok sayıda kaynağı birleştirip Bitlis'in şehir suyunu sağlamışlar. Bu yaylada çok sayıda koyun sürüsü var. Büyük İskender bile bu yaylada yaylamış arkadaşlar. Suyu oldukça güzel, içimi güzel, soğuk bir su arkadaşlar. Burada çok sayıda sürü var arkadaşlar. Sürü sahipleri Siirt'ten gelmiş. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Hoşça kalınız, dostça kalınız. Gülen yüzünüz solmasın.